Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bana yeni çıkan karakteri oynayacağız. İsmi Colonel Ruffs. Buna Albay Raf mı diyorlar? Öyle bir şey diyorlar. Yeni çıktı. Biraz oynadım. Oynamadım dersem yalan olur. Biraz oynadım. Bayağı hoşuma gitti. Bugün üçlü bir şekilde oynayacağız. Bence hoş olacak. Savaş topu açalım. Jesse de var. Güçlü bayağı. Max de var üstelik. Seri bir şekilde açsın. Bir rütbe, ben bunu 7 seviye falan yapmaya çalışacağım. Çok vurmuyor ama güçlü yani, idare eder. Roku gibi atışları falan sekiyor. Göstereceğim. Hafif de tanıtım olacak. Yeni çıktı karakter. İlk defa oynamıyorum, haberiniz olsun. İki tane böyle nasıl desem size, mermi mi atıyor böyle. Değişik bir şey atıyor. Kendisi destek olarak gösteriliyor ama bence çok da destek değil. Haberiniz olsun. Tatlı lahmacun. İsmi çok güzelmiş ya. İsmi güzelmiş değil mi? Böyle atışları gördüğünüz üzere duvarlardan sekebiliyor. Çifte atıyor. Bir tanesi şu an bir level olduğu için 500, ikisi değerse 1000 vuruyor. Evet, karşı takım bizi bayağı dağıttı. Bizde şey yoktu ya, ağır siklet yoktu. Evet, karakterleri bir değiştirmeleri lazım. Max biraz kötü bir seçim olmadı değil. Jesse futbolda en iyi olabilecek savaşçılardan, öyle söyleyeyim. Bakalım. Biraz aslında benim yüzümden, sebebi ne derseniz bir levelim. Evet. Abi bu bayağı değişik olmuş bu futbol ya. Buradan geliyor ha. Mortis çok sıkıntı ya. Mortis bizi çok iyi yakalıyor. Bak güzel. Carl güzel oldu galiba. Bowser Return falan diyor. En son Colette videosu attım. Bu arada kulübümüze de gelebilirsiniz, haberiniz olsun. Ultisi böyle bir meteor mu diyeyim ne diyeyim, böyle değişik bir şey atıyor. O meteor rakiplere 1000 hasar veriyor. Ve sonra o patladıktan sonra bir meteor gibi bir şey düşüyor. Bakın gösteriyorum size. Bakın meteor düştü. O meteoru aldıklarında güçleniyorlar. Carl'a da atalım bir tane. Hop, o da alsın. Gördün mü? Bunların bir süresi var da. Bayağı sürüyor o süre. Ben buraya bir ulti attım ama çok boş bir ulti oldu. Turkish Star, hadi bakayım. Şuradalar ya, adım gibi eminim oradalar. Güzel, bizimki ölmedi.
Karlı kaybettik abi. Burada birileri var mı? Güzel. Hop şöyle. Ah be, yemedi. Şöyle yer mi? Evet, orada olduğunu bayağı hissettim de. Yapacak bir şey yok açıkçası. Futbolda kötü gidiyor ya. Biraz level alması lazım gibi. Bir de ping girdi abi, şaka mı ya bu? Şimdi biraz daha vuracağız açıkçası, 1200 1200. Allah Allah, bugün bir şanssızlık var mı ya? Vallahi anlamadım. O zaman bir soygun deneyelim. Soygunda nasıl olacak? Atıcımız var. Nani biraz kötü oldu. Şimdi bir tane bombasını yesem öleceğim diyecektim ki öldüm direkt, yani direkt. Bu arada bu emoji atma süresi bence biraz kısılması lazım. Yani zaten eğlencesine hani bu kadar da bence kısıtlamamaları lazım. Benim fikrim bu. Kullanıyorum, bir saat bekleyeceğim şimdi. Emiz de bayağı güçlü bu aralar. Şu an içeri giremem ki, imkanı yok. Direkt öldüm. Güzel, bizim Barley yok etti ortalığı. Şimdi bana bir oradan bomba gelmesin. Şöyle bir şeyler yapıyorum bakalım.
Hadi ya abi, nasıl değmedi ya o? Abi bugün bir şanssızlık var ha. Vallahi. Tam biraz daha dikkatli oynayalım bakalım. Heh, güzel bak. Güzel. Mike daha iyi. Hadi lan. İşte bu. Son mermiyi bekledim de gerçek değilmiş. Evet, o Leon'u kim öldürebilecek ki? Dur abi, dur dur dur, at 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 at. Kaçıyor. Abi bir şey diyeyim. Acaba bu karakter biraz kötü olabilir mi? Çok az. Çok az böyle. Çok az abi. Kötü olabilir mi acaba? Yani çünkü bayağı az vuruyor. Nerede iyi olduğu da belli değil. Abi kendi kendine ölüyor mu bunun kopyası ya? Harbiden gereksiz çünkü şu an. Abi bir tane kazanamadık ha. Çok garip ama. Elmas kapmaca ödül avı deneyelim bakalım bir. Hangi savaşçıyı seçeyim yanlışlıkla dedim ha. Hadi bakalım bunu kazanabilecek miyiz? Kusura bakmayın, bugün baya kötü oynadım ama elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Güzel, onu Mortis aldı kaçtı. O kopya. O gerçek olabilir. Baya bir şeyler yapmaya çalışıyorum bakalım. Görünmez oldu da o Mortis tekledi ya. Yemedi.
Yapma be abi. Şu an çok kötü gitmiyoruz yani, sonunda kazanacağız. Abi o emiz bayağı vuruyor. Ya Ruffs bence çok kırılgan. Evet, menzili falan çok uzun eyvallah ama yani aşırı kırılgan geldi bana. Yani 2800 can sanki biraz az ama bilemiyorum. Bir level'da belki öyledir. Belki de zamanında çok güçlüydü Daryl gibi. Sonradan nerfleme kararı almış olabilirler. Ama şunu söyleyeyim hani şaka maka şu an bence bayağı işlevsiz. Ben mesela Colette videomda yani bayağı OP'di. Abi ama sen ölmüştün ya. Kazanıyoruz ha bu arada. Oh be, sonunda kazandık. Vallahi sonunda kazandık ya. Evet arkadaşlar, bence bugünlük bu kadar yeter. Şaka maka bayağı kaybettik. Sadece bir tane kazandık. İşte başka Colette Ruffs videoları atacağım. Bunu saymayacağım abi. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun.